Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Gayet geceye heyecanlı bir şekilde evet bekliyorum.
Heyecan var mı? Gerçekten mi?
Evet evet.
Neden heyecan var?
Şimdi böyle bir gece süsleniyorsunuz, hazırlanıyorsunuz. E, beğenilmek de istiyorsunuz böyle. Kendinizi her zaman böyle görmüyorsunuz çünkü.
Zaten tamamen espri yapıyorum. Yıllardır bunu sunuyorum ve her defasında şu basamaklardan diyorum ki artık tanem herkesi tanıyorsun, bunu yapıyorsun ama o heyecan hep baki.
Evet, evet.
E, Elle dergisiyle ilgili neler söylemek istersin?
E, çok keyifle takip ettiğim, çok şık ve kaliteli bulduğum bir dergi. E, böyle bir organizasyon yapıyor olması da gerçekten çok güzel. E, yine çok hoş bir ortam bizi bekliyor. Yani gördüğüm kadarıyla da. E, müthiş burada olmak.
İstanbul'un güzelliğini de konuşmak istiyorum. Yani bugün sanki yaza ilk kez merhaba diyoruz. İnanılmaz sıcak bir hava, müthiş güzel bir ortam. Sen neler söylemek istersin?
Ee, uzun bir süre hangi mevsimi yaşama, yaşadığımızı bilmediğimiz bir yıl geçirdik biliyorsun.
Evet.
Bir üşüyoruz, bir yanıyoruz. Ama ben artık yazın tamamen geldiğine inanıyorum. Ee, biraz hararetli bir yaz bizi bekliyor gibi olacak sanki.
Evet.
Umarım herkes için keyifli ve gönlüne göre bir tatil yapma fırsatı olur.
Şahane, ayağınıza sağlık. Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ödül töreni başladığı için çok böyle bir sürü soru sormak isterim.
Olsun.
Ama son olarak nasıl hazırlandınız? Çok güzel gözüküyorsun.
Ee, teşekkür ederim. Sevgili Nilüfer Gürbüz'le hazırlandım geceye.
Şahane. Canım Nilüfer.
Ee, Birel'in, Birel'in takımım var ve Azura'dan e, takılarımı taktım.
Çok güzel.
Öyle o şekilde.
İyi eğlenceler diliyorum. Harika gözüküyorsunuz.
Çok sağ olun.